Merhabalar arkadaşlar diyeceğim de zaten daha yeni video e, çektik. Paylaşacağız onu. Arkadaşlar belki aranızda o tilkiyi görüntülediğime inanamayanlar vardır belki. Yani çoban köpeği tilkiyken oraya çekmiş, öldürmüş. Ee, belki yani e, kurgu zannedenler vardır. Ama ben onu görüntüledim. E, fotoğraflarını da size göstereceğim. Ama ilk olarak kelebeğin falan hepsinin fotoğrafını size göstereceğim. Çok güzel fotoğraflar aldım. Hadi iyi seyirler arkadaşlar. Şimdi şu kamerayı bir açalım. Şimdi arkadaşlar bir dakika. Şöyle bir koymam gerekiyor. Bir dakika. Bir dakika. Şöyle koyayım. Hmm. Şimdi menü diyelim. Menü. Ana sayfaya geldik. Albüm. Şimdi arkadaşlar bekleyin. Şunu bir gösterelim. Şimdi hangisinden başlayalım? Hmm, bir dakika. Şimdi ben bir tane fotoğraf açayım. Arkadaşlar bakın. Alın, bunların hepsini ben bu fotoğraf makinesiyle çektim. Şöyle size göstereyim. Başka. Şöyle kaydıralım. Bir dakika. Çektim. Kediler bakın. Kedi bisküvi yiyordu. Burada ah, çok güzel çekmişiz. Ağzı açıkken. Çok güzel bakın. Bunu video halinde yayınlayacağım için bakın. Kuşların fotoğrafını çekmiştim. Öbür kedi. Çektim. Belki siz kuşları göremiyorsanız bakın. Bir tane kuşu uçarken çekmişim. Bu en iyi fotoğraflarımdan olabilir. Bir tane kuşu uçarken çekmişim. Bunu kesinlikle bak bakın arkadaşlar, başkası çekmedi. Hepsini ben çektim. Şöyle size göstereyim.
Bakın bisküvi yiyorlar. Şöyle göstereyim ben. O yerde tüyler vardı, kan vardı arkadaşlar. Belki başka bir şey de olabilir. Ben bunun hepsini size gösterdim arkadaşlar. Bakın inan, inanmayabilirsiniz. Ama hepsini ben çektim. Bunu da buradan söyleyeyim yani. Yani yemin etmeme gerek yok. Yani ben kendim biliyorum. Siz de beni biliyorsanız ben kendim çektim bu görüntülerin hepsini. Ee, tilkiyi görüntüledik. Ee, ilk, ilk hedefim normalde yaban domuzuydu. Ama ikinci hedefimi çektik yani. Tilkiyi çektik. Şimdi yaban domuzunu çekmeye çalışacağız. Daha çok büyüyeceğiz. Daha çok güçleneceğiz. Tilkinin fotoğraflarını da size göstereceğim. Ee, onu da ayrı bir videoya sığdıracağım. Bu videoya değil, ayrı bir videoya sığdıracağım tilkinin fotoğraflarını. İki tane mi ne fotoğrafı vardı galiba tilkinin. Hem tilkiyi inceleriz. Ee, yani teşekkür ederim. Bence çok izlersiniz. Ben öyle ümit ediyorum. O zaman arkadaşlar hepinize görüşürüz. Ben tilkinin fotoğraflarını da başka bir videoda paylaşacağım. Bay bay.